Drift atın arabamızı drift atımında yapacağız. Şimdi yavaşa basın. Ondan sonra BMW'ye basın. BMW'den yapacağız. İlk önce motoru alın. Ondan sonra bunları alın. Ondan sonra da böyle yapın. Bunları yapın. Ondan sonra böyle basın. Ondan sonra da böyle olacak. Ondan sonra da böyle olacak. Ondan sonra da sprey falan böyle yaptınız. Ondan sonra başladık. Ondan sonra da çok hızlı ve oluyor. Şimdi göreceğiniz. Hepimiz hep beraber göreceğiz. Bakın çok hızlı. Hemen hızlı, bir de direktörümüzü de unutmuyoruz. Şimdi bakın, hayır yıkıyoruz biz. Siz yıkmayın çünkü biz deneme amaçlı gösteriyoruz. İstediğiniz gibi yapın şimdi. Bye bye.